Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, sevimli bir ormanın derinliklerinde Kirpi Kıvırcık yaşarmış. Kıvırcık'ın dikenleri altın sarısı rengindeymiş ve çok yumuşakmış. Herkes onun dikenlerinin ne kadar güzel olduğunu bilirmiş. Bir gün Kıvırcık, arkadaşlarıyla oynamak için ormanın büyük çayırına gitmiş. Orada Tavşan Maviş, Sincap Pofuduk ve Kaplumbağa Ağaçkabuk ile buluşmuş. Hep birlikte saklambaç oynamaya karar vermişler. İlk ebe olan Maviş gözlerini kapatıp saymaya başlamış. bir, iki, üç, on, saklanın, demiş. Herkes hızlıca saklanmış. Kıvırcık büyük bir çalıya saklanmış. Dikenleri o kadar parlakmış ki çalıların arasında hemen fark ediliyormuş. Maviş, Kıvırcık'ı bulmakta zorlanmamış ve hemen onu yakalamış. "Kıvırcık, seni buldum," demiş. Kıvırcık biraz üzülmüş, çünkü hemen bulunmuş. Ama arkadaşları onu neşelendirmiş, "Senin dikenlerin o kadar güzel ki saklanman zor, ama bu seni daha özel yapıyor," demiş Pofuduk. Ertesi gün, Kıvırcık ormanda gezinirken büyük bir ağaç görmüş. Ağacın dalları arasında küçük bir kuş sıkışmış. Kuş korkmuş ve yardım istiyormuş, "Lütfen biri bana yardım etsin," diye cıvıldamış. Kıvırcık hemen koşmuş ve dikenlerini kullanarak ağacın dallarını nazikçe ayırmış. Kuş, Kıvırcık sayesinde özgürlüğüne kavuşmuş. "Teşekkür ederim, Kıvırcık. Sen çok cesur ve yardımseversin," demiş kuş. Kıvırcık o gün anlamış ki herkesin farklı ve özel yetenekleri varmış. Onun dikenleri hem çok güzel hem de çok faydalıymış. Bu yüzden Kıvırcık kendini çok mutlu hissetmiş ve arkadaşlarıyla oyunlar oynamaya devam etmiş. Ve hep birlikte neşe içinde yaşamışlar. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı yazana, biri okuyana, biri de tüm çocuklara. Masal burada bitmiş, çocuklar tatlı tatlı uyumuş.